Günaydın. Bugün uykuyu konuşacağım sizinle. Bizim uykumuz 4 bölümden oluşur. Normal bir kişi 6 ile 10 saat arasında uyur. Bazıları 6, bazıları 8, bazıları 10 saat yetebilir. Uyku toplamda 4 bölüme ayrılır. Ama en önemli iki kısmı vardır. Derin uyku ve bizim REM dediğimiz yüzeysel uykudur. Derin uyku, uykuya girdiğimiz ilk anda başlayan uykudur ve ilk saatlerde uzun sürer. Uyanmaya başladığımızda sabaha karşı bu azalır, tamamen kaybolur. Burada REM dediğimiz rüyalar gördüğümüz yüzeysel uyku daha da çok artar. Uykunun derin kısmı hormonlarımızın dengesi, vücudumuzun dinlenmesi için çok önemlidir. REM uykusu da bizim bilinçaltımızın düzenlenmesi, dengelenmesi için önemlidir ve burada rüyalar görürüz. Eğer geçmişte hoşumuza gitmeyen, bizi psikolojik olarak rahatsız eden travmalar varsa genellikle bizde hoş olmayan uykular şeklinde çıkar. Eğer böyle bir şey fark ederseniz bunun tedavi yollarını arayabilirsiniz. Normalde hemen uyandığımızda bu rüyaları belki hatırlayabiliriz. Bazen rüya gördüğümüzü fark ederiz ama hemen unuturuz. Eğer bizi çok etkilemiş ve tekrarlıyorsak demek ki bu rüya bizim için önemlidir. Bilinçaltımızın çalışmasını, işlevini ve bir gün önce yaşadıklarından çıkan sonuçları gösterir. Yani rüya tabirlerine bakarak da bunların ne olduğunu görmeye çalışmayın. Bu sizin bir gün önce yahut da o günler içerisinde yaşadıklarınızla ilgilidir. Eğer iyi bir uyku uyumak istiyorsanız mutlaka akşam 3 saat öncesinde yemeği içmeyi kesmeniz gerekiyor. Akşam yemeğinde karbonhidratı azaltmanız gerekiyor. Uykuya gitmeden önce vitaminleriniz varsa vitamin D, magnezyum, çinko, bunları uykuya gitmeden önce kullanırsanız sizin daha iyi uyumanızı sağlar. Yahut da vitamin B1 kullanırsanız bu hem sizi rahatlatır hem de daha iyi uyumanızı sağlar. Belli yiyecekleri Akşam yemeğinden sonra az yerseniz yahut da yemezseniz daha da rahat uyuyabilirsiniz. Bunlar genellikle bizim vücudumuzun serotonin miktarını arttıran yiyeceklerdir. Portakal yahut da eski kaşar gibi bunları az yerseniz yahut da alkol, kahve gibi, çok çay içmek gibi bunları azaltırsanız daha da rahat uyuyacaksınız. Çünkü uyku uyanıklık kadar çok önemlidir. Belki uyanıklıktan daha önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.